Gelelim Doğu'ya. Arkadaşlar, Doğu için uyarılarım aslında üzerine basa basa uyarabileceğim bazı noktalar var. Erzurum'da, Erzincan'da, Bingöl'de ve Malatya'da Elazığ depremlerinden sonra 5 şiddetlerinde, 5,5 şiddetlerine çıkabilecek şekilde depremler meydana geldi. Bu büyük depremler aslında bize bölgede enerjinin hala faal olduğu öngördüğüm deprem Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'da büyük bir risk bulunmaktadır. Özellikle Kıbrıs depreminden sonra Hatay'ın üzerinde çok durdum. Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay üçlüsü aslında benim için potansiyel deprem riskinin en yüksek olduğu iller arasında gözüküyor. Büyük tehdit burada. Ama bunun için bir zaman olduğunu düşünüyorum. En azından uzun bir süre olabilir. Şimdilik 4 şiddetinde veya 5 şiddetindeki depremler sizi korkutmasın. Bunlar olağan akışta gerçekleşmesi gereken depremler.